Bundan 6 ay sonra ya aynı kalıpları tekrarlayan bildiğiniz kişi olacaksınız ya da kendinizi en iyi anlamda zar zor tanıyacağınız bambaşka birine dönüşeceksiniz. Carl Jung, hangisi olacağınızı belirleyen o kesin psikolojik süreci keşfetti. Buna bireyselleşme adını verdi ve ruhun onunla savaşmayı bırakıp onunla birlikte çalışmaya başladığınızda nasıl dönüştüğünü hassas bir şekilde haritalandırdı. Bu dönüşüm yıllar veya 10 yıllar sürmez. Sadece aylar içinde gerçekleşir. Çünkü Jung, çoğu terapistin size söylemeyeceği bir şeyi anlamıştı. Gerçek psikolojik değişim kademeli olarak değil, belirli psikolojik eşikleri aştığınızda kuantum sıçramalarıyla, yani ani ve köklü adımlarla olur. Şimdi size Jung'un 6 aylık dönüşüm protokolünü, kendisine sıkışmış, depresif, kaybolmuş halde gelen hastalarında kullandığı ve onları temelden değiştiren aynı süreci göstereceğim. Bu bir kişisel gelişim kılavuzu değil, olumlu düşünme egzersizi hiç değil. Bu, geri dönülmez bir dönüşüm yaratan psikolojik mekanizmaları tetiklemekle ilgili. Jung'un yaklaşımını farklı kılan şey ise şu: hayatınıza bir şeyler ekleyerek değişmezsiniz. Değişim, zaten orada olanı, bilinç dışınızda sizi dönüştürmek için bekleyeni içselleştirerek gerçekleşir. Önümüzdeki 6 ay zaten geçecek. Soru şu: bu zamanı gerçekten kim olduğunuz kişiye dönüşmek için kullanacak mısınız? Çoğu insanın neden asla gerçekten değişmediğini size açıklayayım. Onlar ruhlarını değiştirmeden hayatlarını düzeltmeye çalışıyorlar. Dışsal koşulları yeniden düzenliyorlar. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir şehir. Ama gittikleri her yere aynı içsel kalıpları taşıyorlar. Jung bunu sürekli gözlemlemişti. İnsanlar ona her şeyi denemiş olarak gelirlerdi. Farklı kariyerler, eşler, yaşam tarzları. Ama hiçbir şey değişmezdi. Çünkü ortak payda kendileriydi. Bilinçdışı kalıplarını her yeni duruma sürüklüyor, aynı dinamikleri yeniden yaratıyor, aynı duvarlara çarpıyorlardı. Tam olarak neden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Zehirli bir işten ayrılırsınız, sadece yenisinde aynı dinamikleri bulmak için. İşlevsiz bir ilişkiyi bitirirsiniz, sadece farklı bir yüzle aynı tip insanı çekmek için. Ülkenin bir ucuna taşınırsınız, sadece kaçtığınız aynı hayatı yeniden yaratmak için. Jung'un bu içgörüsü devrim niteliğindeydi. Hayatınızı koşullarınızı değiştirerek değil, bilinç dışınızla olan ilişkinizi değiştirerek dönüştürürsünüz. Çünkü bilinç dışınız hayatınızın %95'ini yönetiyor. Ve onu bilinçli hale getirene kadar sadece kuklacı olduğunu sanan bir kuklasınızdır.
Ama kimsenin size söylemediği bir şey var. Bilinç dışınız sizin sıkışıp kalmanızı istemiyor. Aksine sizi aktif olarak dönüştürmeye çalışıyor. Sürekli tekrar eden o kalıplar var ya, onlar birer ceza değil, birer mesajdır. Sürekli yaşadığınız o semptomlar birer sorun değil, aslında ortaya çıkmaya çalışan çözümlerdir. Yanlış hissettiren o hayat, ruhunuzun dönüşüm için çığlık atışıdır. Soru şu: önümüzdeki 6 ayı bilinç dışınızla savaşarak mı geçireceksiniz? Yoksa onunla işbirliği yaparak mı? Çünkü bu seçim her şeyi belirler. Jung, göremediğinizi değiştiremezsiniz, derdi. Bu yüzden ilk 2 ay, bilinç dışını bilinçli hale getirmekle, özellikle de gölgenizle tanışmakla ilgilidir. Gölgeniz sizin kötü tarafınız değildir. O, kabul görmek için reddettiğiniz her parçanızdır. İyi olmak için bastırdığınız öfke. Alçak gönüllü görünmek için sakladığınız hırs. Güçlü olmak için gömdüğünüz duyarlılık, hepsi gölgenizin içine girmiştir. Ve oradan hayatınızı kontrol eder. İşte Jung'un gölgenizi 60 günde haritalandırma yöntemi. İlk olarak 2 ay boyunca tetikleyicilerinizi belirleyin. Başkalarına karşı hissettiğiniz her güçlü duygusal tepkiyi takip edin. Sizi çileden çıkaran o kişi, katlanamadığınız o özellik, sizi mantıksızca sinirlendiren o davranış. Hepsini not alın. Bunlar başkaları hakkında gözlemler değildir. Bunlar gölgenizin kendini göstermesidir. Nefret ettiğiniz o kibirli kişi size kendi reddettiğiniz özgüveninizi gösteriyordur. Tiksindiğiniz o bağımlı veya muhtaç kişi size bastırılmış incinebilirliğinizi ifşa ediyordur. Sizi tetikleyen o bencil kişi size kendi ihmal ettiğiniz öz bakımınızı işaret ediyordur. Tetikleyicileriniz gölgenizin GPS koordinatlarıdır. İkinci olarak yansıtmalarınızı takip edin. Başka birinin kesinlikle yanlış, kötü veya sorunlu olduğundan emin olduğunuz anları fark edin. Kanaatiniz ne kadar güçlüyse, yansıtma yapma olasılığınız o kadar yüksektir. Jung, başkalarını net bir şekilde görmediğimizi keşfetti. Kendi bilinç dışı materyalimizi onların üzerine sanki bir film perdesiymiş gibi yansıtırız. Jung'un bir hastası 2 ay boyunca tetikleyicilerini takip etti ve şok edici bir şey keşfetti. Zayıf olarak etiketlediği her kişinin aslında incinebilirlikte inanılmaz bir güç gösterdiğini gördü. Bu, kendi içinde tamamen reddettiği bir şeydi.
Zayıflığa olan nefreti, aslında kendi bastırılmış bağlantı kurma ihtiyacına olan nefretiydi. Üçüncü olarak, hayranlıklarınızı inceleyin. Gölgeniz sadece olumsuz özelliklerden ibaret değildir. Aynı zamanda reddettiğiniz olumlu nitelikleri de barındırır. Göklere çıkardığınız insanlar, hayran olduğunuz ama asla sahip olamayacağınızı düşündüğünüz nitelikler, işte bu sizin altın gölgenizdir. Kendi potansiyelinizi başkalarına yansıtmışsınızdır. Bu 2 ay boyunca hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmıyorsunuz. Sadece haritalandırıyorsunuz. Kendinizden reddettiğiniz tüm parçaların psikolojik bir envanterini çıkarıyorsunuz. Çünkü Jung, gölgenizi net bir şekilde görmenin her şeyi değiştirmeye başladığını keşfetti. İkinci ayın sonunda bilinçdışı materyalinizin eksiksiz bir haritasına sahip olacaksınız. Tam olarak neyi yansıttığınızı, neyi bastırdığınızı, gölgelerden sizi neyin kontrol ettiğini bileceksiniz. Ve işte o zaman gerçek çalışma başlar. Gölgenizi haritalandırdığınıza göre, 3. ve 4. aylar bütünleşme ile ilgilidir. Jung'un buradaki yaklaşımı devrim niteliğindeydi. Gölgenizle savaşmazsınız ya da onu yok etmeye çalışmazsınız. Onunla diyalog kurarsınız. Onunla arkadaş olursunuz. Onu içselleştirirsiniz. İşte burada Jung'un aktif imgeleme tekniği vazgeçilmez hale gelir. Kendinizden reddettiğiniz parçalarla gerçek sohbetler edeceksiniz. Bu, yapana kadar kulağa delice gelebilir. Ama yaptığınızda bu parçaların bir zekaya, sebeplere ve umutsuzca ihtiyaç duyduğunuz hediyelere sahip olduğunu keşfedersiniz. İşte nasıl çalıştığı. Tanımladığınız bir gölge yönünü alın. Diyelim ki reddedilmiş öfkeniz. Sakince oturun, gözlerinizi kapatın ve bu öfkenin hayal gücünüzde bir biçim almasına izin verin. Belki bir ateş, bir savaşçı ya da öfke nöbeti geçiren bir çocuk olarak görünür. Onu kontrol etmeyin. Kendini göstermesine izin verin. Sonra onunla konuşun. Sorun. Hayatımda neden varsın? Neyi bilmemi istiyorsun? Bana hangi hediyeyi vermeye çalışıyorsun? Ve dinleyin, gerçekten dinleyin. Mantıksal zihninizle değil, psikolojik kulağınızla. Jung bunu kendi gölge materyaliyle yaptı ve derin bir şey keşfetti. Reddedilmiş saldırganlığı onu şiddetli yapmaya çalışmıyordu. Ona sınırlar koyma gücü vermeye çalışıyordu. Bastırılmış bencilliği onu acımasız yapmaya çalışmıyordu. Ona kendini korumayı öğretmeye çalışıyordu. Jung'un hastalarından biri, hayır diyemeyen, herkesi memnun etmeye çalışan bir kadındı. 3. ayını gölgesiyle diyalog kurarak geçirdi.
Çocukluğundan beri gömdüğü şiddetli bir koruyucu keşfetti. Sınırlarını tam olarak nasıl koyacağını bilen, ancak kötü olarak etiketlenip dışlanmış bir parçaydı bu. Diyalog sayesinde kadın kötü biri olmadı. Sınırlarını belirleyebilen biri haline geldi. Gölge niteliği bütünleşme yoluyla dönüştü. 4. ay pratik bütünleşme ile ilgilidir. Bu gölge niteliklerini alıp bilinçli ve kontrollü küçük yollarla ifade edersiniz. Öfkesini reddeden kişi kararlı sınırlar koyma pratiği yapar. Hırsını bastıran kişi kişisel bir hedefe doğru küçük bir adım atar. Duyarlılığını inkar eden birey her gün kendine bir anlık incinebilirlik alanı tanır. Gölgeniz olmuyorsunuz. Onun içinde hapsolmuş enerjiyi geri kazanıyorsunuz. Bütünleştirdiğiniz her nitelik size güç katar. Arkadaş olduğunuz her reddedilmiş parça, bilinç dışından sizi sabote etmeyi bırakır. 4. ayın sonunda aynı kişi değilsinizdir. Yıllardır, belki de 10 yıllardır hissetmediğiniz bir enerjiye ve niteliklere erişiminiz olur. Daha bütün, daha güçlü, daha otantik bir şekilde kendinizsinizdir. Ama Jung bunun sadece gerçek dönüşüm için bir hazırlık olduğunu biliyordu. Son 2 ay her şeyin değiştiği yerdir. Jung buna aşkın işlevin etkinleşmesi adını verdi. Burada bilinçli ve bilinç dışı zihniniz savaşmayı bırakır ve yeni bir sizi doğurmak için işbirliği yapmaya başlar. 5. ayda gölgenizi haritalandırmış ve onu bütünleştirmeye başlamışsınızdır. Şimdi dikkat çekici bir şey olur. Şimdiye kadar olduğunuz kişi ile olmakta olduğunuz kişi arasındaki gerilim kritik bir noktaya ulaşır. Eski kimliğiniz tüm bu yeni materyali kaldıramaz. Ego yapınız çatlamaya başlar. Bu korkutucudur ve tam da olması gereken şey budur. Jung buna egonun ölümü adını verdi. Gerçek bir ölüm değil, gerçek benliğinizin ortaya çıkabilmesi için sahte benliğinizin ölmesidir. 5. ay, bu gerilimi çözmeye çalışmadan sürdürmekle ilgilidir. Aynı anda hem her zaman olduğunuz kişisinizdir, hem de olmakta olduğunuz kişi. İkisini de seçmeden bir arada tutarsınız. Bu, kendinizle hamile olmak gibi dayanılmaz bir psikolojik baskı yaratır. Jung, bu gerilimi bilinçli bir şekilde, eski kalıplara kaçmadan veya erken bir çözümü zorlamadan sürdürdüğünüzde, ruhunuzun mucizevi bir şey yaptığını keşfetti. Üçüncü bir seçenek yaratır. Olduğunuz her şeyi içeren ama onu aşan yeni bir kimlik.
Pratikte bu nasıl görünür? Eski benliğinizin bir şekilde tepki vereceği, yeni ortaya çıkan benliğinizin ise farklı tepki vermek isteyeceği durumlarla karşılaşacaksınız. Seçmeyin. İki tepkiyi de bir arada tutun. Eski kalıbı ve yeni olasılığı aynı anda hissedin. O imkansız gerilimin içinde kalın. Jung'un hastalarından biri, 5. ayı dünyalar arasında yaşamak olarak tanımladı. Artık eskiden olduğu herkesi memnun etmeye çalışan kişi değildi. Ama henüz olmakta olduğu sınırlarını belirlemiş kişi de değildi. Her etkileşim bu gerilimi sürdürmeyi gerektiriyordu. Her karar bir doğum sancısıydı. 6. ay yeni sizin kristalleştiği zamandır. Jung buna özün, büyük harfle benlik, doğuşu adını verdi. Egonuzun daha iyi bir versiyonu değil, ruhunuz için temelde farklı bir düzenleyici ilke. Başkalarının ne düşündüğüne, toplumun ne beklediğine, travmanızın ne programladığına göre hareket etmeyi bırakırsınız. Daha derin, daha gerçek, daha özünde kendiniz olan bir şey tarafından yönlendirilmeye başlarsınız. Bu kademeli değildir, anidir. 6. ayda bir gün uyanırsınız ve hücresel düzeyde farklı olduğunuzu fark edersiniz. Eskiden sizi tetikleyen durumlar artık tetiklemez. Yıllarca sizi kontrol eden kalıplar basitçe durur. Var olduğunu bilmediğiniz bir yerden kararlar alırsınız. Jung bunu bizzat deneyimlemiş ve şöyle yazmıştır. Bana olanlar ben değilim. Ben ne olmayı seçiyorsam oyum. Ama bu seçim egodan gelmez. Bilinçli ve bilinç dışının birleştiği zaman ortaya çıkan özden gelir. 6 ay boyunca Jung, dönüşümü hızlandıran 2 günlük uygulama üzerinde ısrar etti. Rüya çalışması ve eşzamanlılıkları takip etmek. Her sabah rüyalarınızı yazın. Onları mantıksal olarak yorumlamayın. Psikolojik olarak içlerine dalın, hislerini anlamaya çalışın. Rüyalarınız, bilinç dışı zihninizin doğrudan iletişimidir. Size neyin dönüştüğünü, neyin direndiğini, neyin ortaya çıktığını gösterirler. Jung, bu 6 ay boyunca ilerledikçe rüyalarınızın dramatik bir şekilde değiştiğini keşfetti. Birinci ay rüyaları genellikle kovalanmayı, gölgenizin dikkatinizi çekmeye çalışmasını içerir. Üçüncü ay rüyaları yüzleşmeleri, reddettiğiniz parçalarla karşılaşmanızı konu alır. Beşinci ay rüyaları genellikle ölüm ve doğumla ilgilidir. Egonuz ölür ve öz ortaya çıkar.
6. ayda rüyalar sıklıkla yeni bir yere varmayı içerir. Ruhunuz dönüşümü onaylar. Ama işte kritik olan, sadece rüyaları kaydetmeyin. Onlarla diyalog kurun. Rüya figürlerine neyi temsil ettiklerini sorun. Aktif imgeleme yoluyla rüyalara yeniden girin ve sonuçları değiştirin. Rüyalarınız sadece mesajlar değildir. Onlar etkileşimli dönüşüm araçlarıdır. Rüyalarınızın yanı sıra eşzamanlılıkları takip edin. İmkansız derecede alakalı görünen anlamlı tesadüflerdir bunlar. Siz dönüştükçe eşzamanlılıklar dramatik bir şekilde artar. İhtiyaç duyduğunuz mesajı içeren kitabın raftan düşmesi. Sorunuzun cevabıyla beliren kişi. Tam hazır olduğunuzda ortaya çıkan fırsat. Jung, eş zamanlılıkların tesadüf olmadığını, kolektif bilinç dışının bireysel dönüşümünüze yanıt verdiğinin kanıtı olduğuna inanıyordu. Siz içsel olarak değiştikçe, dış gerçeklik de yeni frekansınıza uyum sağlamak için kendini yeniden düzenler. Bir hasta 6 ayı boyunca eşzamanlılıkları belgeledi ve şaşırtıcı bir şey fark etti. Birinci ayda haftada belki bir eşzamanlılık yaşarken, 6. ayda günde birden fazla eşzamanlılık yaşıyordu. Dönüşümü, gerçekliğin kendisine nasıl tepki verdiğini kelimenin tam anlamıyla değiştiriyordu. Bir eşzamanlılık günlüğü tutun. Bir şeyi kanıtlamak için değil, dönüşümünüzün sadece içsel olmadığının farkında kalmak için. Yalıtılmış bir şekilde değişmiyorsunuz. Her şeyle olan ilişkinizde değişiyorsunuz. Bunlar batıl inançlar değildir. Bunlar, dönüşüm boyunca bilinç dışınızla bilinçli teması sürdürmek için psikolojik teknolojilerdir. Özellikle egonuz görevi iptal etmek istediğinde sizi daha derin süreçle uyumlu tutarlar. Jung, sizi hem korkutması hem de heyecanlandırması gereken bir şey keşfetti. 4. ay civarında dönüşüm geri dönülmez hale gelir. Artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşırsınız. İsteseniz bile eskisi gibi olamazsınız. Çoğu insanın 3. ay civarında bilinç dışı olarak gelişimlerini sabote etmesinin nedeni budur. Geri dönüşü olmayan noktanın yaklaştığını panikle hissederler. Ego, kontrolü kalıcı olarak kaybetmek üzere olduğunu fark eder ve kriz, drama, durmak için bahaneler yaratır. Bu eşiğe yaklaştığınızı, hayatınızdaki her şeyin çözülmeye başladığında anlayacaksınız. Eski benliğinizle işleyen ilişkiler artık işlemez. Sahte kimliğinize uyan işler dayanılmaz hale gelir. Bilinç dışı kalıbınız üzerine inşa edilmiş her şey yıkılmaya başlar. Bu bir başarısızlık değildir. Bu bir başarıdır.
Eski hayatınız ölüyor çünkü sahte bir temel üzerine inşa edilmişti. Gerçek hayatınızın ortaya çıkması için çökmesi gerekir. Jung bu gerekli yıkıma gece denizi yolculuğu adını verdi. Şafağa ulaşmak için karanlıktan geçmek zorundasınız. Ama işte güçlü olan şey, geri dönüşü olmayan noktayı bir kez geçtikten sonra dönüşüm kendini tamamlar. Hiçbir şeyi zorlamak zorunda kalmazsınız. İnşa ettiğiniz psikolojik ivme sizi taşır. Bilinçdışı ve bilinçli zihniniz artık aynı hedef için, yani sizin bireyselleşmeniz için birlikte çalışır. Jung, yüzlerce hastanın bu noktaya ulaştığını izledi. Bazıları geri döndü, bilinmeyen dönüşüm yerine bilindik acıyı seçti. Ama devam edenler kendilerinin geliştirilmiş versiyonları değil, tamamen yeni benlikler olarak, temelden farklı insanlar olarak ortaya çıktılar. Bir kadın, geri dönüşü olmayan noktayı geçmeyi şöyle tanımladı. Bir gün uyandım ve eskiden olduğum kişi olmayı hatırlayamadım. Çocukluk kıyafetlerime sığmaya çalışmak gibiydi. Sadece uymadılar. Neden onları giydiğimi bile anlayamadım. Bu, gerçek dönüşümün hem bir lütfu hem de bir lanetidir. Eski hayatınızı koruyup üzerine iyileştirmeler ekleyemezsiniz. Yeni benliğinizin doğması için eski benliğinizin tamamen ölmesine izin vermeniz gerekir. Ve bu ölüm 4. ay civarında başladığında ister hazır olun, ister olmayın, kendini tamamlar. Bunu bir araya getirmeme izin verin. Çünkü Jung'un 6 aylık protokolü sadece bir teori değil. Bu, kesin bir psikolojik süreçtir. 1. ve 2. aylar. Gölgenizi haritalandırırsınız, kendinizden reddettiğiniz tüm parçaları keşfedersiniz. Göremediğinizi değiştiremezsiniz. Bu yüzden önce bilinç dışını bilinçli hale getirirsiniz. 3. ve 4. aylar. Aktif imgeleme yoluyla gölgenizle diyalog kurar ve onu bütünleştirirsiniz. Başkalarına yansıttığınız enerjiyi ve nitelikleri geri kazanırsınız. 5. ve 6. aylar, aşkın işlev etkinleşir. Eski kimliğiniz ölür ve gerçek benliğiniz doğar. Programlandığınız kişi değil, gerçekten kim olduğunuz kişi olursunuz. Tüm bu süreç boyunca rüyaları ve eşzamanlılıkları takip ederek bilinç dışınızla bilinçli teması sürdürürsünüz.
Egonuz dirense bile daha derin süreçle bağlantıda kalırsınız. Bu, kendinizin daha iyi bir versiyonu olmakla ilgili değildir. Bu, ilk defa kendiniz olmakla ilgilidir. Jung, çoğu insanın tüm hayatlarını gerçekten kim olduklarını hiç tanımadan yaşadığını keşfetti. Başka birinin hayatını, başka birinin değerlerini, başka birinin hayallerini yaşamış olarak ölürler. Ama 6 ay içinde bu süreci takip ederseniz, geri dönüşü olmayan noktada geri dönmezseniz, 10 yıllarca süren sahte yaşamı tersine çevirebilirsiniz. Gölgenizi bütünleştirebilir, özünüzü etkinleştirebilir ve gerçek merkezinizden yaşamaya başlayabilirsiniz. İşte şimdi karar vermeniz gereken şey, olmanız gereken kişi yaşayabilsin diye şimdiye kadar olduğunuz kişinin ölmesine izin vermeye istekli misiniz? Çünkü önümüzdeki 6 ayın sunduğu şey budur. Gelişme değil, dönüşüm. Daha iyi koşullar değil, koşulları farklı deneyimleyen farklı bir siz. Yeni bir hayat değil, belki de ilk defa gerçek bir hayat. Jung, bu dönüşümün psikolojik çalışmayı yapmaya istekli herkes için mümkün olduğunu kanıtladı. Alışkanlıklar ve hedefler gibi yüzeysel bir çalışma değil, gölge bütünleşmesi ve bireyselleşme gibi derin bir çalışma. Başarılı olmak için egonun değil, kendiniz olmak için ruhun çalışması. Önümüzdeki 6 ay, dönüşseniz de dönüşmeseniz de geçecek. Ya 6 ay sonra aynı kalıplarla, aynı sorunlarla, yanlış bir hayat yaşadığınız hissiyatıyla burada oturuyor olacaksınız. Ya da artık kim olduğunuzu zar zor hatırlayacağınız biri olacaksınız. Gölgesini bütünleştirmiş, özünü bulmuş ve gerçek merkezinden yaşamaya başlamış biri. Anlattığım süreç kolay değil. Gölgenizi haritalandırmak rahatsız edicidir. Reddedilen parçaları bütünleştirmek denge bozucu olabilir. Sahte benliğinizin ölmesine izin vermek korkutucudur. Ama Jung çok önemli bir şeyi keşfetti. Bu rahatsızlık geçicidir, ancak dönüşüm kalıcıdır. Gölgenizi bir kez bütünleştirdiğinizde o bütünleşmiştir. Özünüz bir kez ortaya çıktığında tekrar saklanmaya geri dönmez. Bir kez bireyselleştiğinizde bireyselleşmeyi geri alamazsınız. 6 ay sonra ortaya çıkan siz, istikrarlı, gerçek ve sarsılmazdır. Başlamak için mükemmel koşullara ihtiyacınız yok. Daha fazla zamana, paraya veya desteğe ihtiyacınız yok. Kendinizle yüzleşmeye, gölgenizle diyalog kurmaya ve dönüşümün gerçekleşmesine izin vermeye istekli olmanız yeterli.
Ruhunuz bunu nasıl yapacağını zaten biliyor. Jung bize sadece haritayı verdi. 6 ay. Her şeyi değiştirmek için gereken tek şey bu. Zorlama yoluyla değil, bütünleşme yoluyla. Daha fazlasını yaparak değil, bütünleşerek. Saat, siz karar verdiğinizde başlar. Eğer bu 6 aylık dönüşüm konusunda ciddiyseniz, Jung'un bireyselleşme için en güçlü tekniklerini ayrıntılarıyla anlattığım bu kanala abone olun ve şu anda ekranınızdaki aktif imgeleme videosunu izleyin. Bilinç dışınızla tam olarak nasıl diyalog kuracağınızı ve dönüşümünüzü nasıl hızlandıracağınızı göstereceğim. Unutmayın, 6 ay çabucak geçer. Onları değerlendirin. Gerçek hayatınız bu sürecin diğer tarafında sizi bekliyor.